Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Yüce Rabbimiz cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yollarından ve şefaatlerinden bu dünyada da ahiret yurdunda da ayırmasın inşallah. Değerli kardeşlerim, Rabbimizin rahmetinin üzerimize sağanak sağanak yağdığı Ramazan iklimini teneffüs etmeye Rabbimiz lütfettiği sürece devam ediyoruz. Rabbimiz sağlık ve afiyet içerisinde bizleri Kadir Gecesi'ne ve Ramazan bayramına ve böyle daha nice kutlu zaman dilimlerine sağlık ve afiyet içerisinde kavuştursun inşallah. Kavuşturmanın da ötesinde Rabbimiz bu kıymetli zaman dilimlerinde gerektiği şekilde en üst seviyede istifade edenlerden olabilmeyi cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e ayrı ayrı nasip eylesin. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değerli kardeşlerim bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Ramazan geldiğinde cennetin kapıları açılır, cehennemin kapıları kapanır ve şeytanlar zincire vurulur. Bu hadis-i şerifi böyle salt, yalın bu haliyle düşündüğümüz zaman Ramazan ayı geldiğinde hiç kimsenin günah işlememesi, oruç tutan, namaz kılan, camiye gelen, teravihe iştirak eden, büyük ölçüde Ramazan'ın ruhunu yaşamaya çalışan kimselerin cennet ile, cemalullah ile müşerref olduğunu, cehennem azabından kurtulduklarını anlamış, idrak etmiş oluyoruz. Ama günümüzde yaşadığımız, yani bugün altı yedi milyar nüfusa ulaşan dünyamızda e, inanan, inanmayan, oruç tutan, tutmayan, namaz kılan, kılmayan ve daha bunun da ötesinde Ramazan ayında, yani biliyorsunuz her sene Müslümanları Ramazan ayında huzursuz edebilmek için efendim, yani bakıyorsunuz Kudüs'e saldırıyorlar. Bakıyorsunuz efendim Filistin'de veya Myanmar'da, Suriye'de, Irak'ta, efendim e, Burma'da, Sudan'da veya daha ismini bilmediğimiz, haritada dahi yerini bilmediğimiz ama Müslüman olmalarından dolayı kendilerine zulümlerin reva görüldüğü kardeşlerimizin büyük sıkıntılarla karşı karşıya bırakıldıklarını üzülerek görüyoruz. Yani evet, şeytanlar zincire vuruluyor ama bu fitneyi, bu fitne ateşini, bu yangını, bu insanlık yangınını kimler yakıyor o zaman? Yani cehennem kapıları kapandıysa, cennetin kapıları açıldıysa, şeytanlar zincire vurulduysa bu gördüğümüz manzaralar, Ramazan ayında yaşadığımız manzaralar nasıl oluyor?
Evet, işte bunun birkaç türlü açıklaması, birkaç türlü izahı var. Şimdi Yüce Mevlamız Nas suresinin sonunda e, bizlere Estağfirullah, Kul a'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas de ki ben insanların Rabbine, melikine, ilahına sığınırım. İşte şunlardan şunlardan sığınırım. Bir de minel cinneti ve nas. Cinlerden ve insanlardan olan şeytanların şerrinden Allah'a sığınırım. Evet, cinlerden olan şeytanlar şu anda zincire vurulmuş durumdalar. Ve ayrıca şöyle bir benzetme yapalım. Hazreti Adem babamızla Havva annemiz malumunuz cennette kendilerine meleklerin secde etmesi emri verildikten sonra İblis, şeytan huzurdan kovulmuştu. Ama Hazreti Adem babamız ve Havva annemiz cennette yaşıyorlardı. Peki şeytan cennetten kovulmuş olduğu halde e, Hazreti Adem babamızı, Havva annemizi nasıl kandırdı, nasıl aldattı? Demek ki şeytan bizden fiziksel olarak uzaklaşmış olsa da, eli ayağı bağlanmış olsa da onun vesvesesi, yaptırım gücü yüzde yüz sona ermiyor. Bizim için bu büyük bir avantaj, şeytanın zincire vurulması. Ama şeytandan ve şeytanın yetmiş tane azılı şeytanın gücünde olan nefislerimizden kurtulmamız ancak Ramazan'ın ve orucun ruhuna vakıf olmamızla mümkün. Bir yönüyle mesele e, Ramazan'da şeytanların zincire vurulmuş olması bizim görmediğimiz şeytanların zincire vurulmuş olması anlamına gelebilir.
Non, attends, après.
Yani insanlardan da şeytanlar var. Şeytanın vesvesesine, şeytanın aldatmacasına gönlünü, kalbini açmış, kaptırmış nice insanlar var.
Non, quand moi, quand on a du, du de la on n'était comme ça. Non, enfin, non, c'était pas, c'était pas comme ça.
Bakıyorsunuz normal zamanda gayet sakin beyefendi adam ama bir oruç sürecinde, bir hac sürecinde ibadetin böyle e, tavan yapacağı, lezzetinin zirve yapacağı bir yerde bakıyorsunuz adam sizin o güzel sevaba ulaşmamanız için her türlü şeytanlığı tabiri caizse yapıyor.
Surtout après, jamais tout.
Her türlü efendim hakareti, her türlü yanlışı, her türlü zorlamayı efendim yapmaktan geri durmuyor. Rabbimiz böyle insanların da şerlerinden bizi emin eylesin inşallah. Evet, şimdi şeytanların zincire vurulması, cehennem kapılarının ne kadar kapandığı, cennet kapılarının ne kadar açıldığı, şeytanların zincire vurulmasıyla bizim elde edeceğimiz bu avantajı nasıl lehimize çevireceğimizi biraz sorgulamamız lazım.
Dünyada yaşadığımız bu olumsuz manzaraların değerli kardeşlerim, yani gerek Müslümanlar arasında, İslam dünyasında, gerekse bütün dünyada çıkarın, menfaatin işte şu veya bu sebeple meydana gelen zulmün ve haksızlığın bize gösterdiği net görüntü şu ki, demek ki bazı şeytanlar Ramazan'da olsa efendim zincirlere vurulmuyorlar. Neden? Çünkü onlar melekleşmeye, saflaşmaya, Rabbimize kul olmaya doğru yönelmemişler. Şeytan onlar için belki Ramazan'dan daha hararetli bir şekilde çaba ve gayret gösteriyor ki, aman ha Ramazan'da oruç tutup da Ramazan'da efendim kötü ahlakı, kötü huyları terk edip de güzel ahlaka doğru bu gitmesin. Neye mal olursa olsun bunun yoldan çıkması için elimden gelen her şeyi yapıyorum, yapmam gerekiyor düşüncesiyle belki daha fazla çalışıyor. Aynı bunu teşbihte hata olmasın. Hacca giden, umreye giden kardeşlerimiz, büyüklerimiz iyi bilirler. Hocalarımız hep şunu tembih ederdi bize. Evladım buralarda eğer şeytanın askerleri varsa, yani onbaşısı, yüzbaşısı falan varsa böyle er kısmından, orada komutanları vardır. Mekke'de, Medine'de şeytan olur mu? Olur. İşte orada Mekke'de, Medine'de şeytan olduğu için şeytanı taşlıyoruz orada, değil mi? Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın yoluna çıkan, aman ha oğlunu kesme sen deli misin? Yani gördüğün bir rüyayla insan çocuğunu keser mi diye Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın yoluna çıkmıştı. Mekke-i Mükerreme'nin içerisinde. Ve orada kazanılacak sevap o kadar büyük ki, diyelim o güne kadar kul hakkı hariç işlediğimiz günahlar ne varsa Rabbimiz tabiri caizse kronometreyi sıfırlıyor. Ve Efendimiz Aleyhisselam Arafat vakfesine durup da, yani haccın önemli büyük bir farzını yerine getirdikten sonra acaba günahlarım affoldu mu diye şüpheye düşse bu hata o kimseye yeter buyuruyor Efendimiz. Yani bu konuda inancımız şu ki hacca giden, orada Arafat'ta vakfeye duran, efendim Kabe-i Muazzama'yı tavaf eden, ihrama giren ve o hacı olmanın, Mekke'nin, Medine'nin ruhunu hayatına yansıtan her insan, Allah'ın izniyle her Müslüman ümit ediyoruz ki günahları ne yapmıştır? Sıfırlamıştır. Şimdi böyle büyük bir mükafat varsa e, büyük de imtihan olacak. Burada böyle sessiz, sakin, her dediğinize giden insan bir bakıyorsunuz orada efendim otelde musluğu bozulmuş, işte ne bileyim yatağının ayağına bir şey olmuş, çarşafında bilmem ne varmış, vay efendim yemek niye böyle çıkmış, su niye şöyle gelmiş. Bir bakıyorsunuz hiç problem edilmeyecek meseleler orada devasa problemlere dönüşebiliyor. Neden? Şeytan ve yetmiş tane azılı şeytan gücünde olan nefisler bizim o güzelliğe ulaşmamızı istemiyorlar. İşte Ramazan ayı içerisinde de değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in bizim Evimize misafir olması. Yani hatırlarsanız daha ilk vaazımda şunu söylemiştim. Her bir kardeşimiz Ramazan-ı Şerif'in gelişini ailesiyle beraber şöyle evinin kapısını açsın. Desin ki ey Ramazan-ı Şerif, evimize hoş geldin. Caddemize, sokağımıza, gönüllerimize hoş geldin. İnşallah seni bu bir aylık misafirliğin süresince memnun edebiliriz. Seni bizden hoşnut olarak Rabbimize uğurlayabiliriz. Ve evimizde Rabbimizin bu özel, bu nazlı misafirini bizden memnun edebilmek için her türlü tedbir alıp her türlü adımı atmamız gerektiğinden bahsetmiştik. Bu bize gösteriyor ki demek ki Ramazan-ı Şerif bizim gönüllerimize gelmeli değerli kardeşlerim. Beyinlerimize, zihinlerimize gelmeli, hayatımızı kuşatmalı. Evlerimize, iş yerlerimize eğer Ramazan-ı Şerif gelirse o zaman cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar zincire vurulmuş olur. Eğer böyle olmazsa değerli kardeşlerim, böyle olmazsa Ramazan bize bütün güzellikleriyle gelir ama bizde tek tük böyle bir takım güzellikler bırakarak giderse efendim veya alıcılarımızı açık tutmazsa, yani Ramazan'ın bize mesajı nedir? Ömrünüzü, hani bir söz, çok güzel bir söz, hoşuma giden bir sözdür. Ömrü Ramazan olanın ölümü bayram olur diyor. Çok güzel, manidar bir söz. Ömrü Ramazan olan olanın ölümü bayram olur. Yani ömrümüzde Ramazan-ı Şerif'teki nasıl ki dedikodudan, kinden, hasetten, haramdan, yasaktan, kavgadan, nizadan, çekişmeden Ramazan-ı Şerif e, hürmetine, oruç hürmetine, okunan hatmi şerifler hürmetine, teravih namazları hürmetine geri duruyorsak, sabrı öğreniyorsak, e, ihtiyaç sahibi kulların derdiyle yanabilmeyi, kardeşlerimizin derdiyle dertlenebilmeyi öğrenebiliyorsak, işte bu alıcılarımızı bu konuda ne kadar açık tutup kapılarımızı ne kadar Ramazan-ı Şerif'e açıyorsak, kendimizi ne kadar Ramazan-ı Şerif'e verebiliyorsak, Ramazan-ı Şerif'in atmosferine ne kadar girebiliyorsak, işte o kadar bizim için cennet kapısı açılıyor demektir. Cehennem kapıları o kadar kapanıyor demektir. Ve şeytanın üzerimizdeki tasarrufu o nebze o kadar azalıyor demektir. Evet, şöyle bir şey düşünelim. Yani bir kimse evet Ramazan'da oruç tutuyor, teravihlere de geliyor ama ne yapıyor? Bu kardeşimiz Ramazan'ın ruhunu doğru anlamamış veya o ruhla yaşamanın ne demek olduğunu tam anlamamış. Diyor ki Ramazan nedir? Efendim Hoca Efendi imsakla ezan okuduğu zaman yemeği içmeyi keseceğiz. Akşam ezanı için Allahu Ekber der demez yemeğe içmeye efendim koşacağız ve böylece bir koşuşturmaca içerisinde Ramazan ayını bitireceğiz. Halbuki Ramazan'ın bu bizim fiziksel bedenimize, bedenimize yaptığı bu efendim bir aylık dinlenme, mola, artık buna bedenimizi bir rahatlatma antrenmanı diyelim. Bunun yanı sıra Ramazan'ın bir de ruhu var. O ruhu yakalayabilmek önemli olan. O ruhu yakalamadıktan sonra Yani şöyle diyelim, oruç tuttuğu halde bir kardeşimiz hala gıybetten vazgeçemiyorsa, hani diyor ki hocam ben şimdi bir şey konuşurken, bir şey konuşurken şimdi başlıyor kardeşimiz atmaya, gürlemeye, aman Allah'ım, konuşuyor konuşuyor, diyorsun ki kardeşim bak bu yaptığımız gıybet, bunu yapmayalım. Hocam ben bu söylediklerimi o kardeşimizin yüzüne de söylerim. E kardeşim zaten aynen bu yaptığımız işin gıybet olduğunu Efendimiz böyle tarif buyuruyorlar. Bir kardeşinizi hoşlanmayacağı bir şekilde arkasından çekiştirmeniz nedir? Çekiştirmemiz gıybettir. Eğer olmayan bir şeyi söylüyorsa biz bu kardeşimizin gıybetini değil, bu kardeşimize iftira atmış ve onun günahına daha büyük şekliyle girmiş oluruz. E hocam ne diyorsunuz yani, hiç mi konuşmayalım şimdi? Bakın kardeşlerimizin arkasından konuşmamızı gerektiren bazı durumlar vardır. Diyelim kardeşimiz alışveriş yapacak, oğlan evlendirecek, kız gelin edecek, efendim çeşitli vesilelerle bize bir kardeşimizi soruyor tanıdığımız birisini. Ha, o zaman artısı eksisi ne varsa söyleyelim. Ama bunların dışında efendim yolda giderken bana ters baktı, işte şurada bana selam vermedi, efendim e, namaz kılarken işte şöyle şöyle yaptı gibi kardeşimizi kıracak, incitecek, e, onu mahcup edecek, mahzun edecek cümlelere oruca rağmen devam ediyorsa, Ramazan-ı Şerif'e rağmen devam ediyorsa, hatm-i şeriflere rağmen devam ediyorsa, kılınan teravih namazlarına rağmen devam ediyorsa veya dedikoduya, yalana, aldatmacaya, kul hakkı yemeye veya faize. Hocam şimdi bu devirde faizsiz ekonomi olur mu? Bak bankalar faiz alıyor, veriyor. Hiç kimse kimseye faiz karşılığı olmadan para vermiyor. Yani siz nereden bahsediyorsunuz? Öyle kardeşlerimizi duyuyoruz ki, hocam diyor bin dört yüz senenin, bin beş yüz sene öncenin ekonomik sistemiyle bugünü nasıl idare edeceksiniz? Yani faizsiz olur mu bu iş diyor. Ben de verirsem faiz veririm, alacaksam birinden alırım. Bu artık normalleşmiş. Ama Efendimiz Aleyhisselam öyle buyurmuyor. Sizden biriniz bir kötülük görüyorsa eliyle düzeltsin. Buna gücü yetmiyorsa diliyle düzeltsin. Buna da gücü yetmiyorsa hiç olmazsa kalben buğz etsin ki hiçbir kardeşimizin gönlünde faize, gıybete, dedikoduya, yalana, kul hakkı yemeye zerre kadar efendim rıza hali olmamalıdır. Haramlar konusunda. Eğer böyle olursa Ramazan-ı Şerif'in ruhunu anlamamışız demektir. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın değerli kardeşlerim, nice oruç tutanlar vardır ki tuttukları oruçlarından onların yanına kalacak olan aç ve susuz kalmalarından başka bir şey değildir. Hadis-i şerifine muhatap oluruz. Aç kalırız, susuz kalırız, çok büyük işler başardığımızı zannederiz ama bu bahsettiğimiz çirkin huylarımızı varsa hepimiz kendimizi biliyoruz. Terk etmezsek üzerimizden Bin tane de Ramazan-ı Şerif geçse, milyonlarca da oruç tutmuş olsak, Efendimizin bu hadis-i şeriflerine muhatap olmaktan kurtulamayız. Rabbimiz muhafaza buyursun inşallah. Ama kendimizi değerli kardeşlerim ne kadar Ramazan-ı Şerif'e verirsek, onun ruhuna, onun derinliklerine ulaşmaya, vakıf olmaya ve hayatımızın geriye kalan kısmında Ya Rabbi bugüne kadar mesela namaz kılmıyordum, Ramazan-ı Şerif'le namaza başladım. İşte sigara içiyordum, alkol kullanıyordum, şunu yapıyordum, dedikodum vardı. Ramazan-ı Şerif'le bütün bu kötü huylarımı terk ettim ve bundan sonra tertemiz, sana layık bir efendim hayat yaşayacağım. Böyle bir güzelliğe, böyle bir ruh haline Ramazan-ı Şerif'e kendimizi vererek onu bizden memnun edecek, bize hayır ve bereket getire-, getirecek bir kıvamda efendim ihya etmeye çalışırsak, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadis-i şeriflerindeki uyarılarına yine muhatap olmamış oluruz. Efendimiz buyurdular ki, üzerinden Ramazan geçtiği halde bağışlanamayan kimseye yazıklar olsun. Yani o kadar fırsat var ki, oruçla fırsat var, namazla fırsat var, umrelerle fırsat var. Şimdi hemen uçağa biniyoruz. iki saat sonra, üç saat sonra Mekke'de, Medine'de efendim ihrama girmişiz, tavaf yapıyoruz, sayımızı yapıyoruz. Beş yıldız otellerde yiyip içip efendim ibadetimizi yapıyoruz. Teravihler var. Bizimle beraber efendim zekat veren, fitre veren, efendim bize destek olan kardeşlerimiz, bakın televizyonlarımız görüyoruz değil mi? En ucundan en ucuna hepsi hatimler, sohbetler, sorular, cevaplar. Şu anda İslam'ı öğrenemeyen herhalde daha hiçbir zaman İslam'ı, Müslümanlığı öğrenemez ve anlayamaz. Bütün bu güzellikler var iken kendini affettiremeyen kimseye Efendimiz hayretlerini ifade ediyorlar. Yani bu kadar fırsat var. Biri olmadı, ikisi olmadı, üçü olmadı, beşi olmadı. Bu yüzlerce fırsatı efendim değerlendiremeyene yazıklar olsun buyuruyor Efendimiz. Biz şöyle bir kendimizi sorgulayalım değerli kardeşlerim. Nefislerimize, evlerimize, hayatımıza Ramazan-ı Şerif ne kadar geldi? Onun ruhuna ne kadar vakıfız? Eğer bu sorulara verdiğimiz cevaplarımız, evet oruç tutuyorum ama bu sayılan özelliklerden de fazla uzaklaşamıyorum diyorsak, o zaman daha yolun başındayken biz bütün hazırlığımızı yaparak Ramazan-ı Şerif'e bizim gitmemiz lazım. Madem ki o bize bu güzellikleriyle bizdeki hatalar dolayısıyla gelmiyor, bizim Ramazan-ı Şerif'e gidip ey Ramazan-ı Şerif bizi tut, ey oruç bizi tut, nefsimize hakim ol, dünyamızı ahiretimizi aydınlatmamıza yardımcı ol diye bizler Ramazan-ı Şerif'e misafir olmalıyız. Kısaca ifade etmemiz gerekirse Ramazanlaşabilmeliyiz değerli kardeşlerim. Ramazanlaşabilmeliyiz. Bu cümleyi, bu kelimeyi <clears throat> iyi anlar, iyi idrak edersek inşallah dünyada da Ahirette de yüzü gülen, Rabbimizin sevdiği, seçtiği, razı olduğu kullardan oluruz. Yüce Rabbimiz bu kıymetli zaman dilimleri hürmetine bizleri razı olduğu, cennetine koyduğu, koyacağı kullarından eylesin. Yüce Rabbimiz yüce kitabımızı layık olduğu şekilde anlayabilmeyi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti seniyyesine layık olduğu şekilde tabi olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Yüce Rabbimiz hasta kardeşlerimize şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize de en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirru suretil Fatiha.